Çayın bütün ağacını.
Bahçelerimiz böyle oldu. Ee, bu üzümlerimizi on beş sene önce teveni kardeşim Trabzon'dan getirdi, Vakfıkebir'den. Buraya diktik. iki üç sene sonra meyve vermeye başladı. beş altı sene sonra da bu balkonumuza yukarı çıkardık. Tüm kardeşler. Her balkonda on beş yirmi kilo civarında olduğu zaman da üzüm oluyor. Ve ayrıca yapraklarını da topluyor hanımlar. Ee, bayramlarda, düğünlerde veya e, normal günlerinde dolma yapıp yiyorlar. Gayet de güzel oluyor. Tepeye kadar çıkıyor, yani üst kata kadar çıkıyor. Yine bunu size ikram edeceğim. Bunu size ikram edeceğim.
Sağ ol. Üzüm mü topladım balkonda üzümü?
Bu mutfak balkonundaki üzümlerimizden topladık. Bu da şeftalilerimiz. İki tane kaldı. beş altı tane vardı bu sene. Ee, bu da son iki tane kalan, kalan şeftalilerimiz. Ee, senin de nasibin varmış. Şimdi bunu da keseyim. Buyurun. Şeftali ağacımızı dört yıl önce yediğimiz şeftaliden, e, çekirdeğinden diktik buraya. Büyüdü. Şimdi şeftalisini yiyoruz. İşte şeftaliler e, iki tane zaten son kalan. E, bunu bu sene söküp köydeki bahçemize götüreceğiz. Şimdi bunu da kesip yedikten sonra bunun içindeki çekirdeği alacağız. Tekrar buraya dikeceğiz. Artık nasipse seneye üç beş sene sonra bunu da yemeye başlayacağız. Hanım buyur, şu şeftaliyi kes, yiyelim.
Ey gidi be, kırk yıl önce pasta yoktu.
Evet.
Kesip sana pasta veremedim. Şu anda keseyim sana şeftali veriyorum. Şeftali kendi ellerimizle diktik, kendi ürünlerimiz.
Sağ ol hanım. Çok teşekkür ederim.
Karşıdayız ama üçüncü kattayız. Üzümümüz var, kendi ürünümüz. Şeftalimiz var, kendi ürünümüz.
E, balkonda maydanozumuz var, e, biberimiz var, e, çileğimiz var.
Yani
Kendimiz buraya bunu yapıyoruz. Yani yetişiyor zaman olunca.
ya köy havasını bir nebze olsun yaşamaya çalışıyoruz burada.
Evet. Bütün ürünler burada balkonlarında olan ürünler. Bahçeden fındığımızı topladık getirdik. Ürünlerimiz, bahçe ürünlerimiz fındık. Bulancaklıyız. Ee, bunlar da balkondaki diktiğimiz ürünlerden. Bu aşağıki balkonda, ön tarafı balkonumuzda ürünümüz üzüm var. Ee, bu balkonumuzda da şeftali diktik dört yıl önce yetişti. Ee, ürünlerini verdi bu sene bize. Yedik. Son kalan iki tanelik kalmıştı. Bunun da sonunu kopardık şu anda. Ve, e, açıyorum.
Ha.
Şunu sana vereyim.
Evet.
E, çekirdeğini
Ha, tamam.
dik.
Evet, bunu dikeceğim. Ya Bismillah. İnşallah gelecek seneye inşallah olacak yani.
İnşallah dört yıl sonra buna da <laughs> nasip oluruz.
Hmm, şimdi inşallah üç sene sonra, dört sene sonra bu da bu şekilde gelecek Allah izin verirse.
Onu orada yetiştiriyoruz biz. Dibine gübresini veriyoruz, suyunu veriyoruz.
Al kızım.
Şeftali.
Al. Tamam. Tamam.
Al onu al, al, al onu al, senin olsun o.
Al bunu al. Al bunu al. Tamam al hadi.
Süleyman, Süleyman abi al. Ye, ye, ye oğlum ye, bahçeden aldık ye. Fındık yiyecek. Sen ne yapayım, yıkanacak, yıkanacak yeme.